Zî kuvvetin ala tebliği ma hummilehu minel vahiy. yirminci ayetteki zî kuvvetin, pek kuvvetli ifadesi, kendisine insanlara tebliğ edilmek üzere, insanlara iletilmek üzere verilen ilahi vahyi tebliğ etmekte pek kuvvetli, pek güçlü demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine e, insanlara tebliğ edilmek üzere iletilen, gönderilen vahyi efendim tebliğ etmekte güçlü, kuvvetli olduğunu, bir kusuru, bir zaafı bulunmadığını Allah Teala ifade ediyor. Aynı ayetteki mekin, itibarlı kelimesi, bakınız şöyle, mekinin, ey mütemekkinin, ey mütemekkinil menzileti min rabbihi rafi'il mahalli indehu muta'in sümme, muta'in semme. Allah katında yüce makam ve mevki sahibi demektir. O Muhammed Aleyhisselam Allah'ın katında yüce bir mevki sahibidir, yüce makam sahibidir. Manası bu. yirmi birinci ayetteki orada sözü dinlenir ifadesi ne demek? Nerede sözü dinlenir? Fis semai eminin alel vahyi. Semada sözü dinlenir. Sözünü melekler dinler diye açıklıyorlar. Ona güvenilir ne demek? Kendisine, kendisine verilen vahyi almakta e, ve onu aynı zamanda insanlara tebliğ etmekte güvenilir demektir. Hem Cebrail'den alırken eksiksiz alır, o bakımdan güvenilir. Hem de Allah Teala'dan aldığı ayeti kerimeleri insanlara tebliğ ederken tam manasıyla tebliğ eder. Hani Şiilerin bir iddiası var. Kendisine gelen vahiyleri Peygamber, bir kısmını Peygamber Efendimiz söylememiş. Halka söylememiş. Kime söylemiş? Hazreti Fatıma'ya söylemiş. Fatıma'nın Kur'an'ı diye ayrı bir Kur'an'dan bahsediyor. Böyle bir şey yok. Uydurmuşlar. Söylemek istedikleri şeyleri oraya koymuşlar. Ondan sonra da diyorlar ki Peygamber insanlara aldığı vahyin hepsini söylememiştir. Bir kısmını kızına söylemiştir. İşte o Fatıma'nın yanındaki Kur'an'da vardır. Bu bir iftira tabii ki. Böyle şey olamaz. Ayet-i Kerime ne diyor Peygamber Efendimiz'e? O güvenilir elçidir. Kendisine indirdiğimiz vahyi insanlara tebliğ etmekte cimrilik yapmaz. Tebliğ eder. Çünkü o güvenilir bir peygamberdir. Madem ki güvenilir peygamber, madem ki kendisine gelen vahiyi tebliğ etmekte cimrilik yapmaz, niye saklasın o zaman? Allah Teala söylüyor. Peygamber Efendimiz'i böylesine tezkiye ediyor.